Ne oldu? Bir haber var mı?
Ortaya çıktılar hocam.
Neredeymişler? Durumları nasıl? Polis mi buldu?
Hayır, beni aradılar. İyilermiş. Bu gece dinlenmek istiyorlar. Yarın bize her şeyi anlatacaklarmış.
Ne demek yarın? Saatlerdir haber bekliyoruz. Polis onları bulabilmek için karış karış İstanbul'u arıyor.
Ee, bulunduklarını az önce polise bildirdik hocam.
Hı.
Hocam, artık lütfen gidip dinlenin.
Ela annesine olanları biliyor mu?
Hmm, henüz bilmiyor. Anladığım kadarıyla zaten zor bir gün geçirmiş. Bırakalım bu gece dinlensin.
Hı. Tamam. Yarın görüşürüz o halde.
Görüşürüz hocam.
İyi olduklarından emin misiniz?
Evet.
Evet hocam.
Ha.
Yalan söylediğimizi öğrenince çok kızacak.
Yorgunluktan ayakta bile zor duruyor. Kızması, yığılıp kalmasından iyidir. Sorumluluğu ben alıyorum. İki kere kalp spazmı geçirmiş biri için bu yük çok ağır olur.
Başka hiçbir şey bilmiyoruz. Tek bildiğimiz bir patlama oldu ve Ela'nın yaralandığı.
Kanaması neredeymiş?
Göğüs bölgesinde.
Hocam, Ela'nın kan grubu A B pozitif. Her ihtimale karşı beş ünite kan ve taze T D P hazırlattım. Ayrıca...
Zenan, bu vakada siz yoksunuz.
Bu ne demek hocam?
Ela'dan uzak duracaksınız ve ameliyatına girmeyeceksiniz demek.
Bunu yapamazsınız hocam. Ela benim kardeşim. O benim kardeşim.
İşte bu yüzden ameliyata girmeyeceksiniz. Aile üyeleri tedaviye katılamaz.
Geliyorlar.
Uzaklaşın. Biraz sonra bilgi alırsınız. Getirin. Gel.
Solunum düzensiz ve nabız düşük. İkinci derece yanıkları var. <coughs> Periferik nabızları alınamıyor.
Hı hı.
Kalpte de bir sorun olabilir.
Tamam Levent. Hadi acele edin arkadaşlar. Acele edin. Acele edin. Hadi çocuklar acele edin.
Üzerine kolon düşmüştü. Akciğer veya kalbine zarar vermiş olabilir.
Levent tamam. Artık bize devredebilirsin.
Eğer, eğer öyleyse o zaman akciğer grafisinde kalpteki hasar...
Arslan. Onu buradan uzaklaştır. Size ihtiyaç olursa çağırırız. Siz de dumana maruz kalmışsınız. Nasal oksijen almanızda fayda var. Zeren. İlgilen.
Buyurun Levent Bey.
Levent. Levent! Levent, Ela emin ellerde. Şu an senin yapabileceğin bir şey yok. Bırak, bırak Suat işini yapsın. Bak, Ela bunu atlatacak. Dinle, atlatacak.
Levent Bey, lütfen benimle gelin.
Hadi.
Arkadaşlar, elimizden gelenin en hızlısını yapmak zorundayız. Tomografisinde perikardiyal sıvı ve sol toraks boşluğunda kanamayla uyumlu sıvı saptadık. Sol dördüncü kostada kırık.
Göğsüne gerçekten ciddi bir travma almış.
Evet, hadi başlıyoruz. Batikon.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.